Merhaba arkadaşım. Önce kendin çözmeye çalış bakalım matematiğin temel işlemlerin iyi mi? Şimdi arkadaşım böyle sorularda önce işlem önceliği parantezin en içinden başlarsın. Sonra üslü sayıyı da hani yaparsın, tamam mı? Üslü sayı varsa üslü sayı, sonra parantez içinde yaparsın. Dışarıya doğru gidersin. Tabi orada da çarpma bölme önceliklidir, tamam mı? Toplama ve çıkarmaya göre çarpma bölme önceliklidir. O zaman hocam ben şu en içten başlayacak olursam, tamam mı? 2 üzeri 2 ne? Şu kalemi tabi bu kadar kalın yapmanın bir anlamı yok. Hocam 2 üzeri 2 nedir? 2 çarpı 2'den 4'tür. O zaman hocam şurada 4 eksi 1 var değil mi? 3 oldu. O zaman ben şunu tekrar aynen yazacak olursam hocam burası 4 eksi 1'den ne oldu? Şurada bölmem tabii ki de. Şöyle. Hocam şurası 3 oldu. O zaman şurada bir çarpma var, onu yapacağım. 2 ile ben 3'ü çarptığımda şurada başında eksi var ya, burası eksi 6'ya döndü değil mi? Şuraya kadar. Hocam şuraya kadar burası eksi 6 oldu. Şimdi şu artı 2, bu eksi 6, tamam mı? Zıt işaretli durumlarda böyle, hani zıt işaretli durumlarda hani biri artı 2, diğeri eksi 6. Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorsun. Büyük olanın işaretini yazıyorsun. O zaman hocam buranın cevabı tamamıyla eksi 4'tür, tamam mı? Şuraya kadar şöyle yapalım. Hocam o zaman şuranın cevabı eksi 4'tür. Doğru mu? Evet. Peki bu eksi 4'ü ben şuradaki eksi 4'e böldüğümde, çünkü bak burada başında 2 var ama şurada 2 var ama işlem önceliğim bölme ve çarpma olduğu için eksi 4'ü şu eksi 4'e bölmem gerekiyor. Bir de şunun başında eksi var, onu unutmayalım. Eksi 4'ün eksi 4'e bölümü aynı sayının kendisine bölümü 1'dir. Başında eksi var, eksi 1 oldu. O zaman hocam şuraya kadar eksi 1 oldu mu? Şöyle biraz daha küçültelim. Bak şuraya kadar arkadaşım. Eksiyi de kattık ya. Şu içi. Eksi 1 oldu. Yani sorum şu an şuna döndü. 2 eksi, şöyle bir parantezim vardı. 2 eksi 1'e döndü. Tamam mı? Şöyle diyelim. Hocam 2'den 1 çıktı. 1 kaldı. 1 kaldı. Şu eksi duruyordu zaten. 1 kaldı. O zaman yine 2'den 1 çıkınca cevabım 1 kalmış oldu. Bakalım kimler doğru yaptı? Doğru yapanlar yoruma belirsin. Hadi herkese iyi çalışmalar diliyoruz.